Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Gmail'de toplu mail silme işlemi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Bilgisayarınızda Gmail'i açın. Tüm iletileri Gmail uygulamasını kullanarak silemezsiniz. Sol üstte sayfadaki tüm iletileri seçmek için kutuyu işaretleyin. yirmi beşten fazla iletiniz varsa tüm iletileri dizinin seçe tıklayabilirsiniz. Sile tıkladığınızda toplu mail silme işlemini kolaylıkla gerçekleştirebilir. Gmail'de toplu mail silebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.